Tamam, şimdi Rivals ödülleriyle başlayabiliriz. Tutunamayanlarda. Abu Fani sen gitmedin mi oğlum yukarı? Arda her türlü yapacağız ve deneyeceğiz ve Rivals oynayacağız. V L bilmiyorum. Şu an zor, özellikle internet gittikten sonra. Totu bir üç oyuncu paketi açalım. M O İspanya. Geç. Gabriel Veiga. Oo, düşük rating attı ya. Team of the Week lazımdı Arda için ama düşük rating atması hoş değil. seksen üç iki açtım. Geç. Ayoze Perez, Watkins. Ben genelde orta saha oynuyorum halı sahada. McAllister gelseydi keşke. Ama walkout değil. Enzo Mbok. Ben Rivals yerine Squad Battles mı oynasam acaba ya? seksen iki açayım. Ödüller aynı çünkü baktığın zaman. V L oynayamayacağım Çağatay yazıyorsun ama gerçekten internette gitti. Şu an zor V L. Arıza varmış. Mega paket. Tıt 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 tıt. Yarın oynarız rahat rahat işte. Defray, Partey. Bu Partey'de bir hızlanamadım be kardeşim Partey'e. Gerçi artık hızlanamazsın da. Oo, iki tane kesici atmış. Arda başka nerede oynayacak? Total oyuncu paketi. seksen üç olsun bari ya. Abi neden yayını aç kapa yaptın? İnternet gitti. Kanatta ağır kalır bence kart. seksen x beş. Aha, walkout valla. Hem de erkek. Stoper. Fransa. Saliba olsun. Lütfen Konate gelmesin ya. Vallahi Saliba açtık he. <laughs> Bak şimdi keyiflendim işte. Çok iyi. Nereden geldi bu? yüz K. Mamardashvili de var arkasında. Ne diyorsun ya? Kartlar yeniden atılacak. yetmiş beş x on. Walkout yok. Sağ kanat. İspanya La Liga. Celta Vigo. Aspas geldi. Vitinha yerine Arda cama olur. seksen beş artı hadi. Walkout attı. Erkek geldi. Saliba mı yine? Troll mü bu? Abi yine Saliba geldi. Abi gelmemiş, Konate'ymiş iyi bari. Çok benzettim ama. Arda Rivals deneyeceğiz. Arda'yı bir görelim şöyle. Real Madrid'de bir Türk. seksen sekiz pas çok güzel gözüküyor. Dribbling de fena değil. Ama işte şey kötü. Playstyle Plus yok. Arda'yı şimdi oynayacağız. Bir paketlerimizi açalım. Romero denenir abi. seksen üç artı. Carvajal. Watkins. Vivian. Satılabilirmiş. Devam.
Claudio Pina satılabilir mi acaba bu? Neyse her türlü kârdayız da. Satılabilir misin sen? Ah be neyse. Bunu satacağız artık. Sattım. seksen dört artı pick. Hadi güzel bir şey at. Enzo. seksen dört atma, hoş olmaz. Ter Stegen bir tane daha. Aha promo. Damjanovic. Son pickimiz seksen dört artı Greenwood. Hayır hayır seksen dört atma hayır. N'Golo Kante. Ne kadar Kante? yetmiş beş on. Of, hiçbirinde walkout yok ya. Yine futunamayanlar şansı deriz hocam. Elanga geldi. Bilmiyorum valla P C'deki sorunları. Onları Kobemir biliyor genelde. Hiçbir şey atmadı. P C'deki tüm sorunlarınızı Kobemir'e sorabilirsiniz. Çünkü ben hiç oynamadım P C'de. Pellegrino. Saliba düşük. Kudüs düşük. Okey tamam hadi gelin. Arda Güler değil Arda Turan diyordum. Keşke şey yapsalardı ya. Kartı iki yüz K yapsalardı ama PlayStyle Plus ekleselerdi mesela. Daha güzel olurdu bence. Atar mı pası Paralello? Arda ilk maç ilk asist mi yoksa? Aynen öyle. Salma Paralluelo. Düşme Ahmet'im. Penaltı olur. on numara vereyim bir dahakine. Deadball'u varmış ya. Of çok iyi çıkardı Raya. Abi şansımıza karşımıza gelen frikikçiye bak. Ward Prowse gelmiş. Juninho gelseydi kardeşim. Çok güzel gol. Evet böyle bir animasyon gelmiş oyuna arkadaşlar. Kaleciniz topu kurtarıyor ve top direğe çarpıyor. Bunu bugün üç kez yaşadıysam bu yenidir yani. Corner. Abi Arda'dan memnun musun? Şimdi ısırdım. Azıcık bekle. Şu an ısırdım daha. De Jong. Kudüs ağabey.
Falso verdiğim zaman yayın biter. Yeşil vuruş olmadan nasıl olacak? Normal. Topa vuruyorsun, giriyor zaten şu an. Gol atmak kolay. Alvarez baba. Keşke kaleci geçseydin değil mi? <laughs> Hayır ya. <laughs> Çok iyi pozisyondu. Gümüş. Gümüş var mı plase? Daha iyi vurması lazım o zaman. Ya Ward Prowse'muş ya. Unuttum onu ben. Ne oraya gitti lan adamlar? Nasıl bir pozisyon ya bu? Guti, Guti yapabilirim belki. Rolü troll ya Arda'nın. Klasik on numara mı var oyunda? Koş Kudüs. At artık ama plasayı ya. Of, çok iyi vurdu be. Bakalım gol sevinci. Teşekkürler E A Sports. Çok iyi pas. Alvarez koşamıyor. O nasıl bir tackle abi? Arda quit attırdı. Seni kazan dairesine inerim. Of of neler Twitter'da falan bir yere çıktığım zaman yandım ya. Musiala, Claudio Pina. Bakalım dövebilecek miyiz Pina'yı? Plase ve gol. Arda Güler. Plaselerin iyi olması çok iyi bir Arda için. Ne bir üçgen nasıl? E güzel o da. Ne oluyor? Saraçhane'de neler oluyor yine? Arda Güler kaleci çekti. Kobel. Speed boost yaptı adam.
<laughs> Masterpiece. Kudüs'ten. Kötü adam gülüşüyle beraber. Ardam. Arda tek top. Oo, güzel gol. Çekti kaleci ama ona rağmen bombalıyoruz. Bravo Arda. Ah. Bak yine dire çarptı, gördünüz mü? Hoş geldin yeni animasyon. Tek top. Çok iyi be. Yok offside. Allah Allah. Benim şutum... Ha, kornermiş. Allah dedim ne kadar kötü gitti halbuki. Çok manuel şutlar anlamadığım şekilde. Bunu kaleci çıkarmış. Kanatta oynar mı? Valla Baran senin takımında oynar ya anca. Çok iyi takımda oynar. Pulisic yapmış vay. Güzel bir test. Oğlum Saliba ile oynamak ne kadar güzelmiş ya. Yarın... Abi ben zaten üç V L oynuyorum. O yüzden V L sıkıntımız yok diye düşünüyorum sizlerle. Allah'ım ya Mariano. Arda Güler. Plase. Plase. Arda Güler.
Plase. Arda Güler çekti kaleciyi. Çakkal. Basar mıyız? Offline değil ya, turnuva normal online. Christian Pulisic. Hayır. Bu hataya hep düşüyorum. Sorumun cevabı ne sordun Tunç? Bakayım. Arda'yı beğendim evet. Ne oluyor ya? E ben gol atmıştım. Bravo Arda. <laughs> Böceklik çok iyi ya gerçekten. Oyuncu değiştirip ortaya vurma işi çok iyi fikir. Alsan özel gol sevinci. Open Deluxe. Çok güçlü ya. Takım yalnız iyi oldu ha. Acaba dört dört birde benim olayım klasik on numara çok yönlü mü? Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Turnuvadan sonra açarım büyük ihtimalle. Akşam olur. Bay bay. Görüşürüz.